22 Mayıs Perşembe Jüpiter gününde Balık burcunda ilerleyen ay, fazla abartılı duygusal çıkışlar yapabiliriz. Öğleden sonra ayın Satürn'le olan kavuşumu ile, otorite figürleri ile olan ilişkilerimizde, iletişimlerde engellenmeler, sıkıntılı sosyal medya problemleri, bilgiye ulaşmakta sıkıntılar yaşanabilir. Saat 18.30 gibi Ay Koç burcuna geçecek ve o duygusal halden hareketli dışa dönük atılgan, biraz da düşünmeden paldır küldür bir tavra sürükleyecektir. Kendimizi daha rahat ifade edeceğimiz, melankolik halden uzaklaşacak, bol bol iletişim kurmak isteyeceğiz. Akşam arkadaşlarla plan yapmak için çok doğru bir zaman. 23 Nisan Cuma Venüs gününde ise Koç'ta ilerleyen ay ani para piyasasında, özellikle de altın piyasalarında değişiklik söz konusu olabilir. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sosyal medya yine gündemde, ortalık karışacağa benziyor. Gece saatlerinde ayın Venüs'le olan kavuşumuyla ikili ilişkilerinizde, eşinizle, sevgilinizle eğlenceli ve hareketli, mutlu bir akşam geçirebilirsiniz. 24 Mayıs Cumartesi, Satürn gününde ise Koç'ta ilerleyen ay öğlen saatlerinde Şiron'la olan kavuşumu ile konuşmalarımızla, sözlerimizle insanlara şifa olacağımız, hani derler ya ilaç gibi geldi, diyebileceğimiz sohbetler edebiliriz. Hava burçlarında gezegeni olanlar için çok şanslı bir gün diyebiliriz. Kalıcı köklü işler başlatmak adına, özellikle de bu işler iletişim, ulaşım, ticaret, sosyal medya, uzay, teknoloji, havacılık, yapay zeka, hukuk, adalet, sanat, güzellikle de ilgili ise tam isabet diyebiliriz. Akşam saat 8'e doğru Boğa burcuna geçiş yapan ay daha keyifli, zevkimize düşkün, uyumaya, yemeğe, paraya, istikrara olan tavrımızı geliştirecektir. Ani parasal harcamalara, abartıya dikkat diyorum. Duygusal harcamalar olması olası. Gece yarısı para piyasalarının yöneticileri hakkında haberler duyulabilir. Hırsızlıklara açık olabiliriz. 25 Mayıs Pazar Güneş gününde ise Boğa'da ilerleyen ay iletişimde zorlu bir gün olabilir ve bugün itibariyle Satürn Koç burcunda yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz. Yeni döneme merhaba deyin.